İlk Müslümanlardan Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh anlatıyor. Bedir Savaşı'nın yapıldığı gündü. Düşman karşısındaki safta yerimi almış bekliyordum. Sağıma soluma baktım, Ensardan çocuk denecek yaşta iki delikanlının arasındaydım. Kendi kendime keşke güçlü kuvvetli iki adamın arasında olsaydım dedim. Onlardan biri koluma dürttü. Öteki delikanlının duymayacağı kadar yavaş bir sesle "Amca" dedi. "Ebû Cehil'i tanıyor musun?" Ben de ona "Evet tanıyorum. Ne yapacaksın onu?" diye sordum. Onun Peygamber Efendimiz'e sövüp hakaret ettiğini duydum. Canımı kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki eğer onu görürsem ikimizden eceli yeten ölene kadar gölge gibi peşinden ayrılmayacağım. Onun bu sözüne hayret ettim. Az sonra öteki çocuk koluma dokundu ve arkadaşına duyurmamaya çalışarak aynı şeyi söyledi. Baktım Ebû Cehil savaşçıların arasında dolaşıp duruyor. Onlara Ebû Cehil'i göstererek şu adamı görüyor musunuz dedim. İşte sorduğunuz kişi o. İkisi birden şahin gibi ileri doğru fırladı, kılıçlarını Ebû Cehil'e çaldılar ve sonunda onu öldürdüler. Ardından ikisi birden Resul-i Ekrem'in yanına gidip durumu haber verdiler. Peygamber Efendimiz onu hanginiz öldürdü diye sorunca ikisi birden ben öldürdüm diye cevap verdiler. Resul-i Ekrem kılıçlarınızı sildiniz mi diye sordu. Hayır, silmedik dediler. Peygamber Efendimiz onların kılıçlarına baktıktan sonra onu ikiniz birden öldürmüşsünüz buyurdu. Sonra da Ebû Cehil'in silahlarını ve üzerinden çıkan diğer kıymetli eşyayı bu delikanlılardan biri olan Amr İbni Cemuh'un oğlu Muaz'a verdi. Diğer delikanlı ise Afra kadının oğlu Muaz'dı. Sevgili kardeşlerim, bu tarz faydalı içeriklerin ön plana çıkarak bir kalbe dokunması için beğenip abone olup yorumlarda bir nokta dahi olsa bahsetmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.